Çemberli Taş tabii. Efendim, ve e, Forum Constantini
Evet.
onun şeyinde. Yani İstanbul'un e, büyük şehir yapılanmasında Konstantin devri muhakkak. İkinci büyük devir Justinian devridir.
Evet.
E, beş yüz otuz iki tarihinde Hipodrom'da büyük bir isyan çıktı.
Nika.
Bu Nika isyanı. Bu isyanda şehir tekrar harap oldu. Hatta Ayasofya Camii'ni, evet Ayasofya'yı yıktılar.
Yandı ahşap diyor.
Justinian sekiz on sene sonra tekrar şehri imara başladı. İşte biliyorsunuz Büyük Ayasofya Camii'ni Justinian yapmıştır. Efendim, ikinci büyük İstanbul'un İstanbul'u inşa eden büyük imparator, büyük hükümdar Justinian'dır. Şayan dikkat.
Şeyin zaten değil mi? Ayasofya'nın giriş narteks mozaiğinde İsa'ya iki hediye veriliyor. Konstantin şehrin maketini, Justinian da Ayasofya'nın maketini, İstanbul'unki.
Evet. Çok enteresan. Evet. Teşekkür ederim. Bu teferruat enteresan.
Estağfurullah.
Evet. Onu ben dikkat etmedim.
Yok, yürürken hep dikkatli.
Evet. Ee, şimdi Konstantin otuz seneye yakın. üç yüz yirmi dörtte geldi, üç yüz yirmi yedi aşağı yukarı otuz sene. Justinian de kırk sene saltanat sürdü. İstanbul'u tahrip eden Haçlılar bin iki yüz dörtte ve imparatorluğun merkezi olarak Paleologlar zamanında çok fakir, iktisadı tamamen İtalyanların eline geçmiş, nüfusu elli bine düşmüş, perişan bir şehir.
Evet, çok iyi.
Siz de son kitabınızda söylüyorsunuz çok güzel. Gelen seyyahlar İstanbul'da tarlalar halinde, efendim, e, halk sefil, nüfusu çok azalmış ve daha çok manastırların etrafında toplanmış İstanbul nüfusu. E, Haliç üzerinde ve limanda e, Batılılar hakim, Venedikliler. Bugün e, Yeni Cami bölgesi, Eminönü bölgesinde Amalfi, Pizalılar, Amalfiler, ondan sonra Venedikler var.
Canım.
Karşı tarafta Cenevizliler var. Ceneviz e, E, Galata'da Galata'yı o kadar geliştirdiler ki İstanbul'un ekonomisinin iki üç misli daha büyük bir ekonomi Galata'da mevcut. Nasıl oldu? Galata'nın, bakınız burada Türk tarihi, Osmanlı tarihi oraya araya giriyor. Galata'nın bu refahı, bu büyümesi Osmanlılar sayesindedir. Çünkü bu şehir halkını besleyen yani buğday, şarap, zeytinyağı Türk şeylerinden geliyor.
Bölgesinden geliyor.
Onun için Cenevizliler çok erkenden bin iki yüz elli iki tarihinde Osmanlılarla bir ticaret anlaşması yaptılar. Ticaret serbestisi elde ettiler. Ve e, bin iki yüz elli ikide Bizans, Aragon ve Venedik Galata'ya, Ceneviz Galata'sına hücum ettiği zaman Galata'yı müdafaa eden kuvvetler arasında bin tane Orhan'ın okçusu vardı.
Aha.
Evet. Ve ikinci Murat zamanında surları, Galata surlarını yenileme bahis konusu olduğu zaman Murat'tan para istediler Cenevizler. Yani bu İstanbul'un karşısında yeni bir şehrin gelişmesinde Osmanlı'nın büyük tesiri vardır. Bu Batı tarihçileri tarafından belirtilmez.
Hı.
Evet. Çok önemli bir nokta.
İstanbul bin dört yüz elli üçte başlamıyor. Çok eski bir şehir.
İstanbul'un iki bin yedi yüz senelik bir tarihi var.
Hilafsız iki bin yıllık bir şehir o tarihte bile.
Teşekkür ederim. Bu teferruat enteresan. Evet, onu ben dikkat etmedim. Üçüncü büyük İstanbul'un kurucusu, bu söylediğim harap, nüfusu çok düşmüş fakir şehir karşısında efendim, şehrin yeniden yapılanması, büyük bir dünya şehri haline gelmesi Fatih'in efendim şehri almasıyla başlar. Fatih'in e, fethini biz çok şey diyoruz. Fütuh nasıl oldu? Yeniçerileri surlara sürüyoruz <laughs> bugün. E, bir gülünç tarafı da var bunun tabii. Bunu ben hiç tasvip etmiyorum. Asıl Fatih'in büyük büyüklüğü, büyük eseri İstanbul'u yeniden inşa etmesidir. Konstantin, Justinian ve Fatih.
Evet.
Fatih'in fetihten sonra bütün kaygısı bu yeni payitahtı kendisine layık, imparatorluğa layık, Rumeli Anadolu'ya hakim büyük imparatorluğun merkezi haline getirmek için yaptığı.
Hocam isterseniz sınırları söyleyelim şimdi.
Evet, surları.
Yani bin dört yüz elli üçte imparatorluğun sınırları lütfederseniz veya merkez.
Estağfurullah. Şimdi
Çünkü şehir zaten ortada.
Roma, Roma devrindeki gibi Fatih'in imparatorluğu Fırat'a kadardı.
Fırat'a kadar.
Fırat'a kadar. Ee, Uzun Hasan'ı yendikten sonra biraz birkaç şehir aldı ama esas Fırat'tır.
Sonra evet.
Yani bin dört yüz yetmiş iki yetmiş üç biliyorsunuz. Demek o zamana kadar Doğu Anadolu henüz alınmamış Osmanlı şehir.
Alınmam. bin dört yüz elli üçte henüz Karaman'da elde değil galiba, değil mi?
Rumeli'de aldı. Ha değil, değil.
Aldı. Değil.
bin dört yüz yetmiş dörtte tamamıyla şey değildi.
Karaman'da. Evet. <clears throat>
bin dört yüz altmış sekizdir Karaman'ın ilahı.
Karaman ama Ankara şeyin.
Evet. Ee, Rumeli'de Balkanlardaki şey hudut Tuna Nehri'dir.
Bakın çok geniş bir saha ve çok kalabalık.
Ve Fatih İstanbul'un fethine başlamadan önce, hareket etmeden önce bir nutuk verdi. Niçin gidiyoruz? Çünkü dedi bu İstanbul bizim e, büyük ülkemizin ortasında bir büyük tehlikedir. Çünkü imparatorlar e, Batı'yla ha, e, anlaşıp bir Haçlı ordusunu celbetmek için faaliyet halindedirler. Bunun son büyük şeyi bin dört yüz otuz dokuzda Floransa'da bir e, toplantı, bir konsil toplandı.
Konsül toplandı.
Bu konsile patrik dahil, imparator dahil bütün Bizans oradaydı konsilde. bin dört yüz otuz dokuz, bin dört yüz elli üçe çok yakınız.
Yakın.
Ve orada karar verdiler ki e, İstanbul'u müdafaa edecekler. Hatta Venedik'e bunun e, terk edilmesi bile bahis konusuydu. Yani bu Batılıların eline geçerse İstanbul, bizim büyük imparatorluğumuzun kalbi düşmanın eline geçmiş olacak.
Evet.
Onun için Fatih o nutkunda dedi ki bu şeyi e, aramızdan atmak ve İstanbul bizim tabii imparatorluğumuzun tabii merkezidir.
Çıkmam lazım.
Bunu almamız gerekiyor. O geçtiğinden beri bütün aklı fikri bunun üzerindeydi. İşte Rumeli Hisarı'nı yapması, top, büyük toplar yaptırması falan. Yani gece gündüz bunu düşünüyor. İstanbul'u almazsak imparatorluk yaşayamaz.
Fakat askeri tarafını bir tarafa bırakın. Fetih için bizim e, kutlamamız Fatih İstanbul'u nasıl inşa etti? Nasıl bu harap arazi üzerinde yeni bir Türk İslam şehri? Fas, fa, bunu ileride anlatacağız konuşmamızda.
Evet.
Bu inşa faaliyeti nasıl gelişti? Safa safa bunu efendim sizinle şey edeceğiz.
Evet.
Ee, işte surlar dediğim gibi e, Theodosius surları, e, Konstantin surları, Haliç üzerindeki şeyler, e, surlar
Bu surların artık bir önemi var mı Fatih'ten sonra?
ve Fatih'te tabii, tabii var.
Yani elan ateşli silahlara rağmen var.
Tabii var çünkü bu e, Büyük Deniz Devleti Venedik daha sonra bizim tarihimize geçmemiştir. on dördüncü Louis İstanbul'u tehdit ettiler.
Evet.
Çanakkale kadar, önüne kadar geldi Venedik donanması bin altı yüz kırklarda Venedik, yani Girit Harbi başladığı zaman e, Bozcaada'yı aldı ve büyük, yani İstanbul tehlike altındaydı.
Evet.
İkinci tehlike Kazaklardan geldi. bin altı yüz otuzlarda, bin altı yüz ellilerde Kazaklar İstanbul Boğaz içinde Yeniköy'e kadar geldiler.
otuzda, yirmi beşte. bin altı yüz.
Yeniköy'ü yaktılar. Sultan yükselen dumanları sarayından seyrediyordu. Kazakların bu şeyi karşısında. Yani İstanbul iki taraftan tehlike altına girdi. O zamanlar mesela Bayrampaşa e, o Venedik e, tehdidi karşısında İstanbul'un surlarını beyaza boyattı kireçle.
Evet.
Yeni görünsün diye. <laughs> Yani o kadar aldığı tedbir bundan ibaretti.
Yani
Ama asıl kurtaran biliyorsunuz Köprülü Mehmet Paşa'dır. Boğaz'dan Bozcaada'yı aldı, Venedikleri sürdü, geri sürdü.
Berkitti.
Efendim berkitti.
Kale-i Sultanı Kalesi'ni.
Ve tabii e, Fatih İstanbul'u aldığı zaman İstanbul'u e, erişilmez bir şehir durumuna getirmek için iki tarafta istihkamlar yaptı. Bu istihkamlardan birisi Boğaz içinde Yıldırım Bayezid'in yaptığı Anadolu Hisarı, ki Güzelce Hisar derlerdi.
Evet.
Onun karşısında Rumeli Hisarı'nı yaptı ve Gelecek, Karadeniz'den gelecek gemilerin mutlaka bu hisarlardan birine uğramasını mecburi tuttu. Bir Venedik gemisi bin dört yüz elli ikide geçmeye kalktığı zaman top ateşiyle gemiyi denizin dibine indirdiler. Yani Karadeniz'den gelecek tehlikeye karşı İstanbul'u koruyan iki hisarı. İki hisar var.
Biri Bayezid'in, birinci Bayezid'in, biri
Biri birisi. Fakat Çanakkale tarafında da aynı şeyi yaptı Fatih. Ee, Kale-i Sultaniye, yani Çanakkale.
Çanakkale bu.
Neden Çanakkale'dir biliyor musunuz? Yaptırdığı e, bu yapılan kale tamamen bir çanağa benziyordu.
Çanak Körfez'in etrafı.
Sonradan halk Çanakkale'ye. Onun asıl adı Kale-i Sultaniye'dir.
Kale-i Sultaniye.
Onun karşısında Kilidül Bakr. Tabir çok enteresan. Denizin kilidini, kilidi kalesi.
İkisi top menzili onlar.
Bu iki evet, bu iki kaleyle İstanbul'u Akdeniz'den gelecek bir tehlikeye karşı. Çok geçmeden zaten biliyorsunuz bin dört yüz altmış üçte Venedik Savaşı başladı. Büyük savaş. bin dört yüz yetmiş dokuza kadar süren büyük savaş. Büyük deniz devletine karşı. Yani Fatih demek İstanbul'u bir taraftan emniyete alırken öbür taraftan şehri camiler, pazarlar, kapanlar, efendim türlü onu sonundan anlatacağız. Hani İstanbul'u nasıl inşa etti Fatih? Bu ikinci şeyimiz olacak efendim, sizden bekliyorum.
Evet, sağ olun. Şimdi bugün herhalde Fatih devrine kadar geldik. Bundan sonra Osmanlı İstanbul'u, bunun imarı üzerinde durulacak. Sağ olun hocam.